Üçüncü bölüm. Sembolizm. Sırların evrensel dili olan sembolizm, gizleyerek açıklar, açıklayarak gizler. Sembolizm nedir? İnsanlar binlerce yıldır bir düşünceyi izah etmek için birçok yollar denemişlerdir. Bir düşüncenin anlamını kademeli şekilde insanların anlayışlarına ve olgunluklarına göre bir takım kalıplar içerisine koyup sunmuşlardır. Özellikle ezoterik gizli tutulması gereken birçok bilgi sembollerle anlatılmıştır. Yani doğrudan doğruya bir düşünce, bir bilgi izah edilmemiş, üstü adeta örtülerek bohçalandıktan sonra aktarılmıştır. Bir sembol anlatmak istediği fikri kısa, en kesin ve en belirli şekilde ifade eden bir işarettir. Bir şeyi diğer bir şeye benzeterek ve onun içinde adeta kaybederek anlatma tarzıdır. Konuyu biraz açmaya çalışalım. Farz edin ki karşınızda farklı seviyelerde kişiler var ve onlara bazı gerçekleri açıkça anlatma güçlüğü ile karşı karşıyasınız. Bazı insanlara bir meseleyi açıkça bir kalıba sokmadan anlatabilirsiniz. Bazı kişilere ise bunu bir benzetme yoluyla anlatmanız lazım gelebilir. Çünkü o henüz o meseleyle açık bir şekilde karşı karşıya gelebilecek durumda olmayabilir. İşte o anda onun daha önce bildiği bir şeyden hareket etmeniz gerekecektir. Yani nasıl gibi bir soruyla karşılaştığınız anda onu bir şeye benzeterek mecazi bir tarzda izah etmek zorunda kalırsınız. Benzetme unsurunuz bir tabiat olayı olabileceği gibi herhangi bir nesne ya da bir geometrik şekilde olabilir. İşte o anda bazı olayları sembolik hale getirmiş olursunuz. Ezoterizm'de sembolizm. Genel olarak ele aldığımızda sembolizmin çok evrensel bir öğretim metodu olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Sembolik anlatım, insanın etrafını saran karanlıklar arasındaki bir kaderi çözmek ve ona hakim olmak için insan çabasına tercüman olmaktadır. Burada sözü edilen karanlık, yeryüzünde yaşamakta olan insanın kapalı şuuru ve buna bağlı olarak bilgisizliğidir. Bilgisizdir ancak fikir sahibidir. Bu fikirlerinin birçoğu ise kulaktan dolma yanlış bilgilerin sonucudur. Sembolizmin tabiatında her türlü çerçeveyi kırmak, manzaranın her iki ucunu birleştirmek gibi bir nitelik vardır. Onu bu bakımdan bir kalıba sokmak mümkün değildir. Sembol öyle bir ifade şeklidir ki, ifade ettiği bilginin başını ve sonunu bir arada bulundurabilecek güçtedir. Hem yaydan çıkıp uçup giden hem de gitmeyen bir ok gibidir. Her iki niteliği birden kendisinde tutmaktadır. O hem apaçık hem de kapalı ve anlaşılmaz durumdadır. Çünkü sembol gizleyerek açıklar, açıklayarak gizler. Bu sembolizmin ne olduğunu açıklayan en güzel sözlerden biridir.
Sembol bir kimsenin zihninde açık olabilir. Buna karşılık bir başka kişi hiçbir şey ifade etmeden bekleyebilir. Bazen de açık sandığımız halde o hala gizlenmeye devam ediyor olabilir. Anladığımızı sandığımız anda arkasından gelen gizlilikler başlayıverir. Çünkü sembol çeşitli seviyelerden anlaşılabilecek farklı anlayışları da bünyesinde barındırmaktadır. Bu sembolizmin üstünde durulması ve bilinmesi gereken en önemli özelliklerinden bir diğeridir. Yani sembolün birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kademelerdeki anlamını çözdüğümüzde hemen arkasından bir beşincisinin, bir altıncısının bunu izleyeceğini hemen düşünmek lazımdır. Ezoterik çalışmalarda karşılaşılan sembolün yedi ayrı dereceden anlamları bulunduğunu hesaba katmak gerekir. Bir sembolün gizlediği sırrı anladım dediğinizde acaba bu kaçıncı derecedeki anlamıdır? Bunu tam olarak anlamasak bile karşılaştığımız sembolün daha üstün bilgileri de gizleyebileceğini göz önünde bulundurmamızda büyük faydalar vardır. Aksi takdirde belli bir noktada saplanıp kalmak her zaman için mümkündür. Dünya tarihi bunun sayısız örnekleriyle doludur. İçinde inisiyatik gizli sırları saklayan sembollere ezoterik semboller adı verilmektedir. Bizi ilgilendiren işte bu sembollerdir. Bunlar evrensel bir özellik taşırlar. Toplumdan topluma değişiklik göstermezler. Her toplumda aynı anlamları bünyelerinde barındırırlar. Binlerce yıl öncesine dayanan bu sembollerden örneğin kurt Türklerde neyi sembolize ediyorsa Mısır'da da aynı şeyi sembolize ediyordu. Bir inisiye nerede olursa olsun bu tür sembollerle karşılaştığında hep aynı şeyi anlardı. Bu bakımdan sembolizmin evrensel bir dil olduğu söylenebilir. Sembolizmin fonksiyonları. Birinci fonksiyonu: araştırıcı ve inceleyicidir. Uzay ve zaman içinde hareket eden insanın ruhsal macerasını ifade etmeye çalışır. İnsanı araştırmaya sevk eder. İkinci fonksiyonu: problemlerin sadece akılla değil, sezginin de yardımıyla çözülebileceğini gösterir. Sezgilerin ortaya çıkmasındaki önemini gösterir. Üçüncü fonksiyonu: sembol, fiilen aracılık fonksiyonu yapar. Birbirinden ayrı olan unsurları birleştirir. Yer ile gök, madde ile ruh, gerçek ile rüya, şuur ile şuur altı arasında köprüler kurar. İnsana tek başına olmadığını hissettirir. İçgüdüsel yaşamı bir merkezde kaç kuvveti olarak ele alırsak, sembol merkez gel kuvveti gibi rol oynar. Dördüncü fonksiyonu. Sembolizmin bir başka fonksiyonu da terbiye etmesi ve bilgilendirmesidir. İçinde sakladığı sırları çözebilenleri adeta mükafatlandırır. Çözülemeyenler için ise o tam anlamıyla bir sır kapısıdır. Sırların bekçisidir. Sırları, sırları saklayan semboller.
İnisiyatik sırları bünyesinde barındıran semboller başlıca altı ana grupta toplanmıştır. Semboller arasında hayvanlar, geometrik şekiller, sayılar, renkler, nesne ve çeşitli objelerin kullanıldığını görüyoruz. Bunlardan sadece birkaç tanesini bir fikir vermesi için şöyle örneklendirebiliriz. bir. Hayvanların kullanıldığı semboller. Arslan, kurt, yılan, kartal, koç, balık vesaire. iki. Geometrik şekillerin kullanıldığı semboller. Kare, üçgen, daire, küre ve çeşitli çizimlerden oluşan şekiller. üç. Sayıların kullanıldığı semboller. sıfır, bir, üç, yedi, dokuz, kırk, kırk bir, elli iki vesaire. dört. Çeşitli nesne, obje ve tabiat unsurlarının kullanıldığı, kullanıldığı semboller. Tüy, asa, kılıç, su, ateş, toprak, güneş, ay, gök, ağaç, ışık, dağ, mağara vesaire. beş. Renklerin kullanıldığı semboller. Yeşil, kırmızı, sarı, siyah, mavi vesaire. altı. Tasvirler yapılarak anlatılan motifler. Cehenneme iniş, cennetten kovuluş, kaybedilen sevgilinin bulunması, susuz kalan ülke, canavarla mücadele vesaire. Sembolizmin dili çözülmedikçe gerçeklere ulaşılamaz. Yukarıda verilen örnekler, kullanılan binlerce sembol içinden okuyucuya bir fikir vermesi için verilen birkaç örnekten ibarettir. Evrensel bir dile sahip olduğunu söylediğimiz bu sembolik öğretim sisteminden bütün dinler, mitolojiler, felsefeler yararlanmışlardır. Bu müesseselerin tümü bu ortak dille anlatmaya çalıştıklarını gelecek kuşaklara aktarmışlardır. Dünya üzerinde yaşamış olan tüm dinler bu ortak dil aracılığıyla çözümlenebilirler. Bu yapılmadığı takdirde ne dinlerin, ne mitolojilerin, ne de felsefelerin asıl kökenine inilebilmesi mümkün olamaz. Özellikle yurdumuzda konunun bu yönü üzerinde hemen hemen hiç durulmamaktadır. Günümüzde bir türlü bitmeyen din tartışmasının bir sonuca vara-, varamamasının asıl sebebi işte budur. Böyle bir araştırma yapılmadığı müddetçe her türlü tartışmanın kısır kalacağı ve soruna bir çözüm getirilemeyeceği unutulmamalıdır. Ancak bu unutulmuş durumdadır. Unutulduğu için de günümüzde büyük bir karmaşa yaşanmaktadır. Günümüzde herkes inanmış olduğu dinin içinde geçen sembolleri kendi zannına göre ya da birilerinin kendisine anlattığı eksik bilgilerle yorumla-, yorumladığı için sembolün içinde saklı bulunan asıl gerçekler gizli kalmaktadır. Peki semboller nasıl çözümlenebilir? Bu uzun ve zorlu bir çabayı gerektirmektedir. Ama her şeyden önce araştırmaya gereksinim vardır. Ne yazık ki bu yapılamamaktadır. Öncelikle hemen şunu hatırlatmak isterim.
Sembol her şeyi bir kerede asla açıklamaz. Onun üstünde karşılaştırmalı çalışmalarda bulunmak şarttır. Bunun örneklerini kitabımızın ilerleyen sayfalarında bulacaksınız. Binlerce yıl önceden kapatılan bilgilerin hem niçin kapatıldıklarını hem de bu kap- kapatılan bilgilerin derin anlamlarını dinlerin ve mitolojilerin içinden nasıl çıkarılacağını göreceksiniz. Ancak önemli bir noktanın altını çizmek gerekir. Semboller sadece mantık kurallarıyla çözümlenemeyeceği gibi sadece çeşitli araştırmalar yapmakla da çözümlenemez. Sembollerin çözülebilmesinde bu iki faktörün yanında mutlaka derin bir düşünce ve belli bir ilhamla sembole yaklaşmak, yapılacak araştırmanın başarıya ulaşmasında önemli bir rol oynayacaktır. İşte o zaman tüm geleneksel toplumların ortak dilleriyle hep bir ağızdan aynı sözleri, aynı gerçekleri haykırmakta oldukları tüm açıklığıyla gözler önüne serilecektir. Ve yine o zaman ayrılıktan söz etmenin anlamsızlığı gönlümüzde bir kez daha yeşerme imkanı bulacaktır. Demiştik ya, bu kimine karanlık, kimine alacakaranlık, kimine ise apaydınlıktır. Yolunuz açık olsun. Dinler, mitoslar, sırlar ve kıyamet. Buraya kadar aktarmaya çalıştıklarım, inisiyasyonun ve ezoterik çalışmaların çok genel özelliklerinin çok kısa bir özetini yapmaktan ibaretti. Bu prensipler genel geçer hususlar olup pek çok farklı inisiyatik merkezlerde gördüğümüz ortak özelliklerin bir derlemesi konumundadır. Amacım, bu konularda daha önce bir araştırma yapma fırsatı bulamamış olan okuyucularıma inisiyasyon ve ezoterizm ile ilgili bazı bilgileri kısa da olsa aktarmaktı. Zira bu konular tam olarak anlaşılmadan sizlere aktarmak istediğim diğer konuların ele al- konuların ele alınarak değerlendirilmesinde çeşitli zorluklar vardı. Bir önceki bölümümüzde belirli sayıdaki kişilere aktarılan ezoterik sırlardan ve özel bir eğitimden geçmek anlamına gelen inisiyasyondan söz etmiştik. Ve o bölümümüzün sonunda peki geri kalan insanlara bu bilgiler nasıl aktarılacaktı demiş ve cevabı biraz sonraya bırakmıştık. İşte bu noktada çok evrensel bir eğitim, eğitim metodu olan sembolizme müracaat edilmiş ve buradaki inisiyatik sırlar sembollerle büründürülerek diğer dış halkadaki insanlara üstü örtülerek aktarılma yoluna gidilmiştir. Bu görevi de mitolojiler, dinler ve felsefi çalışmalar üstlenmiştir. Bizim devremizden önceki devirlerde örneğin Mu ve Atlantis'te dinler mevcut değildi. Çünkü buna ihtiyaç yoktu. Bütün kozmik bilgiler apaçık tarzda aktarılıyordu. Sembolizm yoktu. Önce Mu kıtasının ardından da Atlantis kıtasının batışına sebebiyet veren büyük tufandan sonraki dönemde, yani bizim içinde yaşamakta olduğumuz dönemde mitolojilerin ve dinlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Dünyanın gizli tarihi incelendiğinde bu gerçekler teker teker ortaya çıkmaktadır.
Bizim devremiz insanlığı yaklaşık iki bin yıldır tüm bilgileri sembollerle büründürülmüş bir şekilde elde edilmeye, elde edilme kaderiyle karşı karşıya kalmıştır. Hiçbir zaman eski Mu ve Atlantis'te olduğu gibi gerçeğin apaçık yüzüyle karşılaşam- karşılaşamamıştır. Bunun böyle olması insanlığın aşamalı olarak aşağı iniş sürecinin içinde yaşamasından kaynaklanmaktadır. Bunun ne anlama geldiğini daha net bir şekilde ortaya koyabilmek için ezoterizmde şimdiye kadar büyük bir sır olarak saklanan ve son yıllarda yurt dışında yayınlanan bazı kitaplarda yer alan bir şemayı sizlerle, sizlere aktarmak istiyorum. Bu şema insanlığın nereden gelip nereye gitmekte olduğunu net bir şekilde ortaya koymaktadır. Burada insanlığın günümüze dek kat, kat etmiş olduğu yolu ve bundan sonra kat edeceği aşamaları açıkça görebilmek mümkündür. Uzun bir süre büyük bir sır olarak saklanan bu şemanın bir benzeri ilk kez Raoul Emanuel'in Les Flores l'Esprit adlı ezoterik kitabında kısmen yer almış ve geniş yankıları sebebiyet vermiştir. Bu şemayı, şemayı çok iyi tahlil etmenizi öneririm. Bu şemada Ra- Raoul Emanuel'in açıklamadığı başka ezoterik sırlar da mevcuttur. Böylelikle az sonra ele alacağımız insanlığın gizli kökeniyle ilgili bilgileri şu şema vasıtasıyla çok daha kolay irdeleyebilmemiz mümkün olacaktır. Bu şema hakkında verdiğim çeşitli konferanslarda ve yaptığım radyo programlarında hep bir soru yöneltilmiştir. Şu anda bu şemanın neresindeyiz? Bunu net ve kesin olarak cevaplayabilmek mümkün değildir. Sadece tahmini yaklaşımlarda bulunabilir. Ezoterik kayıtlar kıyametin tarihi olarak yirmi birinci yüzyılı göstermektedir. Fakat hemen belirtmekte fayda görüyorum ki kıyamet tufanla karşılaştırılmamalıdır. Kıyamet başka bir şeydir. Kıtaların ve uygarlıkların kısmi yok oluşlarına sebebiyet veren tufan başka bir şeydir. Tufan tamamen dünyanın fiziki değişimiyle alakalıdır. Kıyamet ise fiziki değişimle, kasırga ve depremlerle değil, tamamıyla insanın manevi, içsel ve ruhsal değişimiyle alakalıdır. Bunların birbiriyle karşılaştırılmaması gerekir. Biri fiziki, diğeri ruhsal değişimi gösterir. Kıyamet şuurlanmak ve ayağa kalkmak demektir. Unutulmuş bilgilerin yeniden ortaya çıkması ve sembollerle aktarılan sırların sır olmaktan çıkarak herkesin anlayışına hitap etmesi demektir. Bu da şüphesiz ki büyük hayal kırıklıkları ve şokları beraberinde getirecektir. O ana kadar doğru bilinenlerin hiç de zannedildiği gibi olmadığının anlaşılması, insanlar üzerinde derin sarsıntılar da sarsıntıları da beraberinde getireceği gayet iyi bilindiği için tüm dinleri kıya-, dinler kıyameti, dağların yerlerinden oynayacağı, büyük bir karışıklığın meydana geleceği günler olarak tasvir etmişlerdir.
Gerçek diye yüzyıllardır, yüzyıllardır savunulan pek çok kavramın hiç de öyle olmadığının ortaya çıkacağı gün ya da günlerdir. Ezoterik anlayış ve bilgilere göre kıyamet uzun bir süreyi kapsayan bir süreçtir. Tek bir günle sınırlı değildir. Kıyameti anlatan dini tasvirlerden bir diğer de güneşin kıyamette batıdan doğacağı sembolüdür. Bu belki kutupların yer değiştireceğinin bir ifadesidir. Ama asıl bizi ilgilendiren güneşin ezoterik bir sembol olmasıdır. Ezoterik semboller içinde geçen güneş, ilahi gerçeği, birliği ve Tanrı'yı ifade eden bir semboldür. Bu açıdan bakıldığında güneşin batıdan doğması, gerçeklerin alışılagelmiş gidişatın çok ötelerinde bulunduğunu ve sonunda insanların bu gerçekle yüz yüze geleceğini ifade ettiğini söyleyebiliriz. Yani her şeyin baştan sona değişeceğinin sembolik bir anlatımıdır. Böylelikle dinlerin ve peygamberlerin de gerçek mahiyetleri tüm açıklığıyla ortaya çıkacaktır. Tek bir cümleyle özetleyecek olursak, kıyamet sembollerin açılması, gerçeklerle insanların karşılaşması ve insanların şuurlanarak yani uyanması demektir. Ezoterik bilgilere göre eski anlayışların ve bilgilerin yerine gelecek olan yepyeni anlayışlar ve bilgilerle insanlık yukarı çıkış sürecinde büyük bir hız, hız kazanacak ve kaybettiği değerlere yeniden kavuşacaktır. Böylelikle binlerce yıldır söz edilen altın çağa ulaşılacak ve daha sonra büyük devre sona erecektir. Konuyla ilgili şemayı da arkadaşlar size burada gösteriyorum. Bakmak isteyenler, merak edenler buradan bakabilirler.